Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere beğeneceğinize emin olduğum bir model paylaşacağım. Sarmaşık Yapraklar ismindeki modelimi birazdan göstermeye başlayacağım. Modelimiz on üç ilmek, iki ilmek de ortada ters devam eden ilmeğimizle birlikte on beş ilmek olarak hesaplanacak. En sonuna iki ilmek daha ekleyeceksiniz. on beş katları artı iki ilmek olarak hesaplayacaksınız. Ortada devam eden şu ters ilmeğimiz dal vazifesi görmekte. Kenarlarında yanlara açılan yapraklarımız var. Modelimiz hem arka yüzde hem ön yüzde kurulmaya devam ediyor. O yüzden biraz karışık gelebilir ama bir tane veya iki tane yaptığınız zaman modelin yapılışını kavrayınca çok kolay olduğunu göreceksiniz. Modelimizi oldukça fazla yerde kullanabilirsiniz. Etoller yapabilirsiniz, fular yapabilirsiniz, şapka yapabilirsiniz, bayan yeleklerinde kullanabilirsiniz. Her türlü örgüde kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Şişime on yedi ilmek taktım. Ben şu anda size şu arada iki tane ters ilmek var. Şuraya kadar olan kısmı anlatıyorum. Yani bir modeli anlatıyorum. Zaten bundan sonrası da modelimizin tekrarı olarak kurulacak. on yedi ilmeğimi taktım. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane tersim var. on üç ilmekte düz ilmek örüyorum. Modellerimin ve videolu anlatımlarımın devamını ta- takip etmek istiyorsanız Facebook'ta Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. Videonun sağ üst köşesindeki abone ol yazısına tıklayarak da YouTube örgü kanalıma abone olabilirsiniz. on üç tane düzümü ördüm. iki ilmek tersim var, onları da örüyorum. Ve şu anda örgümün arka yüzündeyim. iki tane düz ve on üç tane ters olarak örmeye devam ediyorum. Kenarda da iki tane düz ilmeğim var, onları da ördüm. Şu anda tekrar ön yüzdeyim. İki tane tersimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ilmeğimi ördüm. on bir ve on ikinci ilmeğimi şuradan girerek Birlikte kesiyorum. Burada amaç ilmeğimin bu tarafa yatması. Bir doladım. Bir tane düz ördüm. Kenarda iki tane ters ilmeğim var. Şimdi arka yüzdeyim. Arka yüzde de modelimi kurmaya devam ediyorum. İki tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. Pardon, şu şekilde doluyorum. Şöyle üst kısmından bir tane doladım. Bir tane ters ördüm. Doladığım, bir önceki sırada doladığım ilmeğimi de ters ördüm. Daha sonra iki ilmeğimi birlikte ters olarak kestim. Kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimizi arkada kurmanın sebebi şu ortada bir tane devam eden gördüğünüz gibi düz ilmeğimiz var. Bu düz ilmeğin her iki tarafında oluşan deliklerimiz var. Normalde yaprak modelimizi bu şekilde yapıyoruz. Bu gördüğünüz ajurlarımızın bir tanesini ön sırada, bir tanesini arka sırada koyuyoruz ki yaprağımız yan tarafa yatmış. Ee, gördüğünüz gibi sarmaşık dala tutunmuş, yan tarafa yatmış şekilde görünsün diyerekten. O yüzden bir kesip bir doluyoruz ön yüzde, arka yüzde de aynı şekilde bir tane dolayıp kesmemizin sebebi de yaprağımızın yan yatması. Biz şu anda şu gördüğünüz kısmı oluşturuyoruz. Bir tane yaprağı yapsak nasıl olduğunu anlayabilirsiniz. İki tane tersimi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane ilmeğimi düz olarak ördüm. dokuzuncu ve onuncu ilmeğimi şuradan girerek birlikte kestim. Bir tane düz ilmeğimi de ördüm. Bir doladım. İki tane düzümü ördüm. İki tersimle örgümü kapattım. Şu anda örgümün arka yüzündeyim. İki tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane tersimi ördüm. Bakın ortada devam eden ilmeğimizin yanlarından artırma yapıyoruz. O yüzden şu anda dolayıp ters ilmeğimi örüyorum. Daha sonra iki tane ters ilmeğimi de ördüm. Şurası ön yüzde toplama kesme yaptığımız, işlem yaptığımız yerimiz. Elinize zaten gelişinden anlayacaksınız. İkisini birlikte buradan kestik.
Dolama işlemi yaptığımız zaman, yani artırma işlemi yaptığımız zaman mutlaka bir de kesme işlemimizi yapmamız gerekir ki sayılarımız değişmesin, artıp eksilmesin. Tekrar ön yüzdeyim. İki tersimi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmeğimi ördüm. yedi ve sekizinci ilmeğimi şuradan girerek topladım. bir, iki tane ilmeğimi düz ördüm. Artırma yerlerimiz kendini gösteriyor bakın zaten. Doladım ve üç ilmek düz ilmeğimi ördüm. Kenarımda iki tane tersim var. Arka yüzdeyim ve iki düzümü ördüm. bir, iki tane tersimi ördüm. Şu anda artırma yerindeyim. Bakınca zaten siz de anlayacaksınız. Doladım ve bir, iki, üç ve dört ilmeğimi ters olarak ördüm. beşinci ve altıncı ilmeğimi ikisini birlikte kestim. Diğer ilmeklerimi ters olarak ördüm. Kenarda iki tane düz ilmeğim var. Onları da ördüm ve ön yüze geçtim. İki tane tersimi ördüm. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ördüm. beş ve altıncı ilmeğimi ikisini birlikte kestim. bir, iki, üç tane düz ilmeğimi. Tekrar arttırma yerine geldik. Bir doladık. bir, iki, üç, dört tane düz ördük. iki de ters ördük. Tekrar arka yüzdeyim. iki tane düz ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç tane tersimi ördüm. Zaten artırma yeri kendini gösteriyor. Doladım. bir, iki, üç, dört ve beş tane ters ördüm. altı ve yedinci ilmeği ters örerek birlikte topladım. üç tane daha tersimi ördüm. iki düzümle örgümü bitirdim. iki tane tersimi örüyorum. Şimdi artırma yerimiz beş tane oluncaya kadar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Bu sonuncu sıramız. iki düz ördüm. üç ve dördüncü ilmeği çevirerek kestim.
bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ördüm. Artırma yerime geldim. Şu artırma yerini kaybetmeyin. O zaman karıştırmazsınız. Artırmamız daima şu ortadaki ilmeğin başında ve sonunda. Doladım. Geri kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İki tane ters, pardon, iki, hepsini düz olarak ördüm. İki tersini de kapattım. İki tane düzümü ördüm. Bir, iki, üç, dört tane tersimi ördüm. Doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tersimi ördüm. yedi ve sekizinci ilmeğimi birlikte kestim. Bir tersimi ördüm, iki tane düzümle örgümü bitirdim. Şu anda gördüğünüz gibi örgümüz bitti. Bu sefer ilk başlangıca geri döndük. İki tane ters, on üç tane düz olarak örüyoruz. Sondaki iki tersimizi de ördük. Arka yüzden de aynı şekilde iki tane düz, on üç tane ters olarak örüyoruz. Bu sefer yaprağımızın yönünü değiştiriyoruz. İki tane tersimizi ördük. Bir düz, bir dola, iki ilmeği birlikte kes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane daha düzümüzü ördük. İki tersimizle örgüyü bitirdik. Arkadan gelirken ise iki tane düzümüzü ördük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane ilmeğimizi, sekiz, dokuz tane ilmeğimizi ördük. Şu on ve on birinci ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Arkadaki ilmeği ön tarafa getiriyoruz. Ve ikisini ters olarak kesiyoruz. bir, iki tane ters ördük. Doladık. iki tane düz ördük.
Bunu ilmeklerimizin yerini çevirerek kesmemizin sebebi şuradaki çizgiyi devam ettirebilmek. Tekrar ön yüzdeyim. İki tane tersimi ördüm. Bir, iki tane düzümü ördüm. Doladım ve bir düz, iki ilmeği birlikte kes. Burada yeni bir yaprak oluşturuyorum şu anda. Kalan ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Sondaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şu anda arka yüzdeyim. İki tane düzümü ördüm. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tersimi ördüm. Sekizinci ve dokuzuncu ilmeğime aynı şekilde yer değiştiriyorum. Arkadaki ilmeğimi arka taraftan geçirerek ön tarafı atlatıyorum. Ve iki ilmeğimi birlikte ters olarak kesiyorum. bir, iki, üç tersten sonra bir doladım. Ve bir ters, iki düz şeklinde örgümü kapattım. İki tane tersimi ördüm. bir, iki, üç tane düzümü ördüm. Doladım. bir, iki tane düzümü ördüm ve iki ilmeğimi birlikte düz örer gibi kestim. Diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İki tane tersimi de ördüm. iki düz, bir, iki, üç, dört, beş tane tersimi ördüm. altıncı ve yedinci ilmeğime yer değiştiriyorum. Arkadaki ilmeği arka taraftan ön tarafa geçirerek iki ilmeğimi ters örer gibi kestim. bir, iki, üç tane, dördüncüyü de ördükten sonra tekrar dolayıp iki tane tersimi ördüm. İki düzümde bitirdim. Buradaki yapraktaki mantık da aynı şekilde. Ortada devam eden bir ilmeğimiz var. O ilmeğin her iki tarafında artırma yapıyoruz. İki ters, bir, iki, üç, dört tane düzümü ördüm. Artırma yerleri bakın görünmekte. Doladım ve bir, iki, üç tane düzümü ördükten sonra şu anda kesme yerindeyim. Kesme yeri kendini belli ediyor zaten. İkisini birlikte kestim.
Diğer ilmeklerimi olduğu gibi aynen örüyorum. Arka yüzdeyim ve iki tane düz, bir, iki, üç, üç tane dört ve beşinci ilmeğe yer atlatıyorum ve ikisini birlikte kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane tersimi ördükten sonra arttırma yeri kendini belli etmekte bakın. Doladım ve bir, iki, üç tane tersimi ördüm. İki düzümlü örgümü bitirdim. Şu anda artırma yerimiz dört tane oldu. Son artırmamızı yapıyoruz. Son sıramızdayız. İki tersimi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ördükten sonra doladım. bir, iki, üç, dört tane daha ördüm. Kesme yerine geldim. İkisini birlikte kestim. İki, iki düz ve iki ters olarak örgümü bitirdim. İki tane düzümü ördüm. Bir ilmek ördüm. İkinci ve üçüncü ilmeğime yer atlatarak ikisini birlikte kestim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ters ördükten sonra dolayarak artırmamı yaptım. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. iki düzle bitirdim. Örgümüzün yapılışı bu kadar. Şimdi ilmeklerimizi aynı şekilde iki tane ters, on üç tane düz olarak örüyoruz. Örgümüzün ilk başlangıcına döndük şu anda. Arka yüzden de ilmeklerimizi aynen örüp geliyoruz ve daha sonra ilk başlangıçtaki yaptığımız işlemi tekrarlıyoruz. Yapım bu kadar. Şöyle önce küçük bir parça çalışmanızı tavsiye ederim. Modelin yapılışı anlamanız açısından. Ondan sonra göreceksiniz ki model oldukça kolay bir model. Hepinize kolay gelsin hanımlar.